Yani turbun büyüğünü orada bakan diye oturtacaksınız ya da turbun büyüğünü heybesine taşıyanı orada oturtacaksınız ve sonra da başkalarına, ya önce siz bir şu bakanlıkta, Ulaştırma Bakanlığı'nın bakanlıkta AKP döneminde olanları bir anlatın. Hadi eskiye gitmeyin. Gitmeyin yok, gitmesi lazım da. Hadi eskiye gitmeyin. Bugün olanları anlatın ya. Kim kimin akrabası? Uraloğlu nasıl orada bir hanedanlık kurdu? Hangi aile fertleri hangi birimlerin başına, sağına, soluna, hukuka, şuraya buraya oturuldu? Onları bir araştırın. Abdülkadir Uraloğlu ile ilgili parmağınızı kıpırdatın. Ahmet Özer veya başka yolsuzluklarla ilgili söylediklerinizi de ben size sahip çıkayım kardeşim. Turbun büyüğü Ulaştırma Bakanlığı'dır. Turp tarlasıdır. Turp, turp. Böyle böyle turplar var orada.
Fatih Bey, neredeyse siz her hafta birkaç milyar dolarlık bir ihaleden, bir şeyden bahsediyorsunuz yani her hafta.
Emre, bu ülke nasıl bu hale geldi diye.
Her hafta yani istisnasız.
Türkiye'nin dış borcu nasıl? Bak, AKP döneminde toplanan 3 trilyon dolar vergiye, 500 milyar dolara ulaşan dış borçlara rağmen Türkiye nasıl bu hale geldi? Bir numarada bakılması gereken yer Ulaştırma Bakanlığı'dır kardeşim.